iki bin yirmi üçün son dört ayında Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında dört ayda yüzde kırkın üzerinde büyüyerek yüz binden fazla üye artışı sağlamış bulunuyoruz. Ve bugün itibariyle üye sayımız üç yüz altmış dokuz bin sekiz yüz noktasına gelmiş durumda. Dile kolay dört ayın içerisinde iki yüz altmış binden üç yüz altmış dokuz bine. Gerçekten de muazzam bir ivme. Yeniden Refah Partisi olarak kendi rekorlarımızı da egale ediyoruz ve muazzam bir hızla büyümeye devam ediyoruz. Bu rakamlar Yeniden Refah Partimizin Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olduğunu açık bir şekilde ortaya koymaktadır. Şu anda Türkiye'nin üye sayısı bakımından beşinci partisi noktasına Yeniden Refah Partisi geldi. Önümüzde dört yüz altmış bin küsurla bir siyasi parti var. Bir de beş yüz sekiz bin üye sayısında olan bir siyasi parti var. Şimdi bizim dört aylık performansımızı göz önünde bulundurduğunuzda önümüzdeki altı ayın içerisinde Allah'ın izniyle bu iki partiyi de geçerek Türkiye'nin üye sayısı bakımından üçüncü partisi noktasına inşallah geleceğiz. seksen dokuz ve doksan dört seçimleri öncesinde hepinizin bildiği gibi belediyelerde büyük bir ümitsizlik hakimdi. Belediyelerden herhangi bir hizmet almayı ümit dahi edemez hale milletimiz gelmişti. Şehir denince akla çöp, çamur ve çukur geliyordu. Ve aynı zamanda da borç, faiz, suistimaller, rüşvet, adam kayırma, torpil, belediyeler perişan bir hale gelmişti. Fakat seksen dokuzda ve doksan dörtte Milli Görüş belediye başkanları iş başına geldiği zaman birdenbire tablo değişti. Belediyeler tarihinde görülmemiş hizmetlerle millete hizmet etti ve gerçekten de destan yazıldı. Belediyecilikte yeni bir çığır açıldı. Belediyeler laf değil hizmet üreten bir hale geldi. İnanç tekeden süt çıkarır misali o borçların altından kalktılar. Efsane hizmetleri bir yandan yaptılar borçlanmadan ve aynı zamanda da o borç batağındaki belediyeleri bir kuruş borcu olmadan, hatta kasasında çok daha fazla miktarda parayla teslim edecek noktaya geldiler elhamdülillah. Milli görüşten ayrılıp aynı belediyelerde koltuğa oturan aynı insanlar oldu sonrasında. Ama aynı insan aynı belediyede milli görüş gömleğini çıkardıktan sonra o performansı sergileyemedi. Belediyeler yeniden borca battı, yeniden faiz batağına saplandı. Dolayısıyla bu olaylar bize kerametin kişilerde, şahıslarda değil, milli görüşte olduğunu açık bir şekilde ortaya koymuştur. Milli görüş gömleğinin kerameti, bereketi bir kez daha ortaya çıkmış oluyor.
Bugün de daha önce de ifade ettiğimiz gibi rantçı, heykelci ve örgütçü belediyecilik anlayışlarından milletimiz bunalmıştır. Belediyeler de vatandaş da perişan hale gelmiştir. Tüm bu belediyecilik anlayışlarının sonunda belediyeler yeniden borca ve faize batmıştır. L G B T organizasyonlarına belediyeler alet edilecek hale getirilmiştir. Sokakları başıboş köpekler, parkları uyuşturucu çeteleri esir almıştır. İhalelere fesat, helale haram bulaşmıştır. Adaletsizlik, torpil, suistimal maalesef belediyelerde kol gezmektedir. Belediyeler vatandaşa hizmet üreten değil, yandaşa rant üreten kurumlar haline getirilmiştir. Dolayısıyla bugün de yine çare Milli Görüş Belediyeciliğindedir. Çare yeniden refahtadır. İnşallah otuz bir Mart'tan itibaren ahlaklı, dürüst, ferasetli, dirayetli, merhametli ve adaletli belediye başkanlarımızla ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacağız ve aynen doksan dörtte olduğu gibi iki bin yirmi dörtte de yeniden destanlar yazacağız. Tertemiz bir sayfa açacağız inşallah. Asgari ücret son on dokuz yılda sadece sekiz ay açlık sınırının üzerinde kalmış. on dokuz yıl iki yüz yirmi sekiz ay yapar. iki yüz yirmi sekiz ay boyunca sadece sekiz ayda o da açlık sınırının üzerinde kalmış. Yoksulluk sınırının değil. Bu ne demek? Maalesef asgari ücretli açlığa mahkum edilmiş demektir. iki yüz yirmi sekiz ayın iki yüz yirmi ayında açlık sınırının altında maaş alması demek, milyonlarca asgari ücretlinin aileleriyle birlikte açlığa mahkum edilmesi demektir. Bunun bir sonucu olarak Türkiye'de çocukların parasızlıktan öğün atlamak zorunda oldukları tablosu karşımıza çıkıyor. PISA'nın yaptığı araştırma son otuz gün içerisinde paranız olmadığı için öğün atladığınız oldu mu diye öğrencilere soruluyor ve yüzde on dokuz buçuk Türkiye'deki öğrencilerin yüzde on dokuz buçuğu en az bir kere öğün atladığını söylüyor. Yani beş öğrenciden bir tanesi ayda en az bir kere parasızlıktan dolayı yemek yemiyor. O E C D ülkeleriyle karşılaştırıldığında parasızlıktan yemek yiyemeyen öğrenci oranı Türkiye'de en yüksek. O E C D ülkeleri içerisinde Türkiye maalesef birinci. Bunda tabii ki maaşların etkisi var. Asgari ücretin bu seviyede olmasının etkisi var. Önce millet anlayışıyla hareket edilmemesinin maalesef etkisi var. Hayat pahalılığı ve zam yağmuru artarak devam ediyor. Dünya Bankası'nın küresel gıda enflasyonu sıralamasında Türkiye gıda enflasyonunda dünya dördüncüsü. yüzde yetmiş ikilik gıda enflasyonu Türkiye'yi dünya dördüncüsü yapmış. O E C D ülkelerinin gıda enflasyonu ortalaması yüzde yedi nokta dört.
Yani O E C D ülkelerinin on misli gıda enflasyonuyla karşı karşıyayız. İsveç hepinizin bildiği gibi Avrupa Birliği'nin terör örgütleri listesinde yer alan P K K'ya bugüne kadar elinden gelen her türlü desteği vermiştir. P K K'ya adeta kucak açmıştır. Halen vermeye devam etmektedir. İsveç'in en büyük destek verdiği örgütlerden bir tanesi de Fethullah Gülen örgütüdür. Bugün halen daha kaynak aktarmaktadır, ev sahipliği yapmaktadır. Bununla beraber yüce dinimize, kitabımız Kur'an-ı Kerim'e yapılan saldırıları, saygısızlıkları adeta göz yummuş, destek olmuş, onları koruma altına almış. Bunun da ötesinde bir de son zamanda Sayın Cumhurbaşkanımıza da yapılan saldırılara ve saygısızlıklara göz yummuştur. İsveç'in NATO'ya katılım protokolünün uygun bulunduğuna ilişkin kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na geldiğinde daha önce de ifade ettiğimiz gibi şimdi de söylüyoruz, Yeniden Refah Partisi olarak İsveç'in NATO'ya girişine hayır oyu vereceğiz. İsveç'i bu haliyle NATO'da görmek istemiyoruz. Tabii bu görüşmeler iki görüşme halinde bugüne kadar gerçekleştirildi. Bir tanesi de en son dün akşam gerçekleştirildi. AK Parti heyeti genel merkezimize ziyarette bulundu. Önceki görüşmede de bizim heyetimiz AK Parti Genel Merkezi'ne gitmişlerdi. Şimdi pazartesi günü son bir görüşme yapılmış olacak ve pazartesi günü artık durum netleşmiş olacak. İnşallah pazartesi günü bunu ifade ederiz. Ancak tabii şunu ifade etmek istiyorum. Bizim buradaki e, hedefimiz sadece Ankara, İstanbul ve İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimlerinde bir ittifak noktasındadır. Yani bizim burada herhangi bir ittifak olması halinde dahi herhangi bir ilimizi, ilçemizi buralar dışında etkilememektedir. Bütün dört yüz elli beldede, dokuz yüz ilçede ve diğer illerimizde tamamen belediye meclislerinde, il genel meclislerinde kendi adaylarımızla, kendi logomuzla seçimlere gireceğiz. Bundan zaten bir değişiklik olması söz konusu değil. Bugüne kadar ilan ettiğimiz iki yüzün üzerinde adayımızın devam edeceği açık bir şekilde ortada. Bunlardan bir geri dönüş olması söz konusu değil. Pazartesi günü netleştiğinde sadece Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için bir işbirliği olur mu olmaz mı onun netleşmesi söz konusu olacak. Dediğim gibi pazartesi günü artık son nokta inşallah konulmuş olacak. Ülkemiz için, milletimiz için hayırlı adımlar atmayı Cenab-ı Allah nasip eylesin. Eğer bir anlaşma söz konusu olmazsa bizim Ankara, İstanbul, İzmir'de de belediye başkan adaylarımızla Büyükşehir'de seçimlere gireceğiz. Bu konuda da hazırlıklarımız var.